Navigasyon kullanıyorsunuz. Burada işte dört kilometre düz gidin diyor. İşte üç yüz metre sonra sağa dönün diyor. O mesafeyi hesaplayamıyorsunuz, anlayamıyorsunuz. Burada yapmanız gereken şey şu. Yandex'te özellikle sol üst köşede kalan kilometreyi söylüyor. Dönmeniz gereken yeri söylüyor. Ona bakın, anlayamadığınız yerde kilometreyi görmeye çalışın göz ucuyla. Ayrıca şu ok işaretini takip ederseniz bu döneceğiniz yerde virajı gösterecektir veya girişi gösterecektir size. Bunu görürseniz çok net bir şekilde artık anlayabilirsiniz. En son döneceğiniz yeri artık size Yandex çıkış sağa dönün, çıkış sola dönün diye söylüyor. Buna kadar beklemeniz gerekiyor. Ondan önce döndüğünüz zaman e, yolu kaçırmış oluyorsunuz maalesef. Yani burada yapmanız gereken, dikkat etmeniz gereken şey önce metreyi anlamak. İşte üç yüz metre sonra sağa dönün. Hemen ilk sağa dönmüyoruz. üç yüz metrenin bitmesini bekliyoruz. Bunu da dediğim gibi buradan şu metreye bakarak net bir şekilde anlayabilirsiniz.
üç yüz metre sonra kavşak, ikinci çıkış.
Mesela üç yüz metre sonra kavşak diyor. Burada net bir şekilde nereden döneceğimizi gösteriyor. Sol taraftaki ok işaretini pasif yaptı. Sağ tarafı aktif yaptı. Bakın yol geldi. Buradan çeviriyor bizi. Ve ok işareti, sarı ok işareti de bizimle birlikte hareket ediyor.
Kavşak, ikinci çıkış.